Evet arkadaşlar, şimdi 7. derse başlıyoruz. Et-dersü's sabi'u. 7. ders. Bu 7. dersimizde de yine müennesleri kullanacağız ancak yakınlık ve uzaklık kıyaslamalarını yaparak, yani yakındaki müennes nasıl işaret edilir, uzaktaki nispeten daha uzaktaki nasıl işaret edilir onları göreceğiz. Tekrar ediyorum. Müzekker olanlarda yakınsa hâze, uzaksa zâlike ile işaret edilir. Hâze kalemun, zâlike efendim ne diyelim ona da kitabün. Müenneslerde ise yakın için zâlike, düzeltiyorum. Yakın için hâzihi, uzak için tilke kullanılır. Evet. Müzekkerlerde hâze yakın için, zâlike uzak için, müenneslerde hâzihi yakın için, tilke uzak için kullanılır. Men hâzihi, evet resme bakarak söylüyor. Men hâzihi, evet sesimiz geliyor inşallah. Bu kimdir? Hâzihi aminetü. Müennes hâzihi aminetü gayrimunsarif olduğu için tenvin kabul etmedi. Bu aminedir. Ve men tilke uzaktaki ni işaret ediyor. Bu kimdir? Burada ressam şuraya da bir hemşire çizelim demiş ama malzemeden çalmış biraz. Veyahut da kalem bitmiş. Tilke Fatimetu. O da Fatıma imiş. Hâzihi tabibetün. Bu yakındaki kadın doktordur. Ve tilke ona göre biraz uzaktaki mümerrizatün hemşiredir. Mümerriza hemşire demek arkadaşlar. Meril hasta demek biliyorsunuz. Maraz hastalık, hani fazla muhabbetten maraz doğar. Oradan aklımızda kalabilir. Mümerriza da hasta bakıcı, hasta ile ilgilenen hemşire manalarına geliyor. Evet, hemşireymiş arkadaşlar o.
Evet. Hâzihi yüzsüz hemşireymiş o. Hâzihi bu yakınlık ne anlatıyor? Kimdi bu arkadaşlar? Kadın doktordu. Amine'ydi. Neredendir? Minel Hindi, Hindistan'dandır. Vitilke bu hemşire olan Fatıma hemşire neredendir? Minel Yabani efendim Japonya'dandır arkadaşlar. Hâzihi kadın doktor olan Hindistanlı Amine nedir? Taviletün uzundur. Ve tilke Fatıma ise nedir? Şu diyelim daha doğrusu. Şu uzaktaki kasiratün kısadır. Tavil uzun, kasir kısa manalarına geliyor. Cedid yeni, kadim eski, tavil uzun, kasır kısa. Evet. Yeni gelen arkadaşlar dersimize devam ediyoruz. Bir de soranlar oldu. Bazılarına hitap ederken hocam diye hitap ediyoruz. Bunun sebebi biz buradaki arkadaşların birçoğunu, yorum yapan arkadaşların birçoğunu tanıyoruz. Çünkü beraber üniversitede aynı okuduğumuz arkadaşlar olduğu için onların zaten onlarla beraber alınmış bir karar olarak hani böyle bir ders olması, ders yapılması karara varıldı, düşünüldü. Tanıdığımız için o şekilde hitap ediyoruz. Ve yine bu kaydı sonradan dinleyenler için de şu anda yapılan yorumlar, biz canlı yayın yaptığımız için yorumları görüyoruz ve onlara cevap veriyoruz. Tabii ki yayın bittikten sonra yine yorumlara cevap verilir fakat hemen cevap verilmez. Belli bir zaman geçtikten sonra görüldüğü zaman cevap verilir. Evet. Men hâdâ şimdi müzekkere işaret ediyor. Bu kim? Hâdâ Hamidun. Bu Hamid. Ve men derke şu kim? Evet. Bu kitapla selfie yapan kimmiş? Zalike Aliyyun, Ali'ymiş. Etilki decacetün. Şu decace mi? Decace neydi arkadaşlar? Tavuktu değil mi? La, hayır, bu decace değil. Tilke bettatun, bu efendim ördektir. Betta neymiş arkadaşlar? Ördekmiş. Daha önceki zaten dersimizde de görmüştük.
Evet, bu decace mi diye soruyor. Efendim, o da hayır. Ördek. Decace tavuk değil, ördektir. Betta ördek. Peki kaz nedir arkadaşlar? Kaz ivez, z şeddeli ivez veyahut da vezze diye de geçiyor. Efendim hatta şöyle bir ifade var. Decacetül cari, car komşu demek. Decacetül cari komşunun tavuğu, türalil cari vezzetün. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Decacetül cari türalil cari vezzetün. Evet. İvez ama vav şeddeli değil. İvez değil yani. İvez. Evet. Tilke uzağı işaret ettiği için tilke decacetün şu tavuk mudur? La tilke bettetün şu nedir? Ördektir. Ma tilke şu nedir? Tilke beyzatün. Beyza yumurta demek. Beyazdan aklımızda kalabilir. Beyaz, beyazlık efendim yumurtadır. Hâzihi bu nedir? Seyyaratül müderrisi öğretmenin arabasıdır. Ve tilke şu nedir? Seyyaretül müdüri müdürün arabasıdır arkadaşlar. Birisi öğretmenin yakındaki daha büyük perspektife dikkat etmiş. Müderrisin arabasıymış, öğretmenin arabasıymış. Müdürün arabası da uzaktakiymiş. Esa'atu Abbasin hâzihi muzaf muzaf ileyh var arkadaşlar. Saatu Abbasin. Abbas'ın saati mi bu? La hâzihi saatu Hamidin. Bu efendim şunu söylüyor herhalde. Bu Abbas'ın değil Hamid'in saati. Tilke saatu Abbasin. Abbas'ın saati şu. Şu Abbas'ın saati. Zalike dikün. Evet, büyüğü daha yakın olduğu için zalike dikün şu horozdur ve tilke bu horozdur ve tilke şu nedir? Decacetün. İkisi de uzakta olduğu için herhalde zalike ile tilke ile söylemiş. Hani müzekkerin uzakta olanı zalikeydi ya. Zalike bu nedir? Şu nedir? Dikün horozdur ve tilke şu nedir? Decacetün tavuktur. Evet, kafalarını kesmiş ama. Temarin, alıştırmalar. İkra ve ektüb, oku ve yaz. Hâzihi bu nedir? Medresetün okuldur.
Sonunda müennes t'si olduğu için bu da müennes gelmiş. Ve tilke şu nedir? Camiatün üniversitedir. Camia üniversiteydi. Zalike şu nedir? Himarun eşektir. Eşek müzekker olduğu için zalike şu uzaklığı ifade eden müzekker olan ki zalike gelmiş. Ve tilke şu nedir? Bekaratün inektir. Ezalike şu mu mescidün camidir veya şöyle diyelim şu cami midir? La tilke şu medresetün o neymiş? Medreseymiş. Efendim okulmuş. Hâzâ bu nedir? Cemelün devedir. Erkek deve cemel erkek deve. Ve tilke şu nedir? Nakatün dişi deve. Erkek deve cemel, dişi deve naka. Hâzihi bu nedir? Medresetün okuldur. Ve tilke şu nedir? Talibetün kız öğrencidir. Talibe. Hâzâ bu nedir? Kelbün köpektir. Erkek köpek. Ve zelke şu nedir? Gıttun erkek kedi. Ve tilke gıttatun derdik değil mi? Hâzihi kelbetün mü derdik dişi köpek. Hâzâ evet beyt kelimesi az önce yanlış söylemiş olabiliriz. Tam hatırlamıyorum. Beyt kelimesini müennes gibi söylemiş olabiliriz. Beyt kelimesi müzekker. Hâzâ bu nedir? Beytün evdir. Beytül müezzini düzeltiyorum. Müezzinin evidir. Bu neymiş? Müezzinin eviymiş. Ve tilke şu nedir? Hadigatü't taciri. Evet. Hadiga ile hakibeyi karıştırmayalım arkadaşlar. Hakibe neydi? Çantaydı değil mi? Hadiga da bahçe demek arkadaşlar. Hadiga. Hadiga neymiş? Bahçe. Çanta neydi? Hakibeydi. Hadiga bahçe. Çoğulu hadaik. Hadigatül hayvan ne olur o zaman? Arkadaşlar hayvanat bahçesi. Veyahut da hadigatül hayvanat. Hadigatü vataniye milli park. Vatan milli. El hadiga dediğimiz zaman park oluyor. Veyahut el hadigatül amme genel park. Park. El hadigatü terfihiye. Bunların hepsini yazmaya gerekiyor. Hadiganın bahçe olduğunu bilelim. El hadigatü terfihiye eğlence parkı. Veyahut da hadika-i terfihiye.
Hadikatü şay, çay bahçesi. Hadikatül ezher, kitap bahçesi. Düzeltiyorum, çiçek bahçesi gibi şeyler söylenebilir. Eşir ilel kelimatil atiyeti bismin işaretin lil ba'idi zalike tilke. Diyor ki şu kelimeleri boşluklarına zalike ve tilke olan müzekker için zalike, tilke için müennes için tilke, uzaklık için kullanılan bu iki kelimeden uygun alanı koy diyor. İşaret et. Evet, üm arkadaşlar. Zalike ümmün mü, tilke ümmün mü? Zalike müzekker için, tilke müennes için. O zaman ne diyeceğiz buna? Tilke ümmün, çünkü müennestir üm. Zalike ebün. Yazabiliriz arkadaşlar hepsini. Üçüncüsü zalike galemün, müzekker çünkü. Tilke mil'agatün. Evet, aynını yazalım bakalım hangimiz doğru yazacak. Acaba yanlış yazan olur mu bu saatten sonra? Zalike değil de tilke aynun. Ayn çünkü iki tane olduğu için vücutta müennes kabul edilir. Tilke aynun. Zalike hacerun. Zalike gamisun. Zalike gidrun. Tilke nafizetun. Burada bilinmeyen kelime var mı arkadaşlar? Evet, birinci cümleden itibaren söyleyelim teker teker. Üm, anne, eb, baba, kalem, malum. Milaka, kaşık, ayn, göz, hacer, taş. Kamis, gömlek, gitr neydi arkadaşlar? Tencere değil mi? Nafide, pencere. Tilke bakaratün, şu inektir. Evet. Dördüncüsü, evet, tilke doğru. Zelike mektebün, şu nedir? Çalışma masasıdır. Tilke nagatün, şu nedir? Dişi devedir. Zalike mühendisün, şu mühendistir, erkek mühendistir. Zalike müezzinün, şu müezzindir. Tilke mümerrizatün, şu hemşiredir. Bayan hemşire genelde. Zalike serirun, şu yataktır. Tilke hadigatün, şu bahçedir. Tilke talibetün, şu kız öğrencidir. Zalike cemelün, şu erkek devedir. Zalike bettatün, efendim şu Dişi ördektir değil mi? Betta ördek değil, ördek demekti. Şurada bir misali vardı zaten. Tilke bettatun diyeceğiz ona. Şu nedir? Dişi ördektir. El kelimatül cedidetü yeni kelimeler. El mümerriza. Mümerriza neydi arkadaşlar? Hemşire. El hadiga. Hadiga neydi arkadaşlar? Bahçe. El betta ördek. El müezzin müezzin. Müezzini biliyoruz zaten. Naka dişi deve. Beyza beyzatü. El beyzatü nedir? Yumurta. Evet, şu tabloyu adımızdan daha iyi bileceğiz arkadaşlar. Esmaül işareti, işaret isimleri niçin lil karibi yakın olan için, yakın için olan esma işaret. Hâzâ Muhammedun müzekker için, hâzihi Aminetü müennes için yakın olanlar. Hem misal vermiş hem de müzekker müennes nasıl gelir onu söylemiş. Yani hem yakına misal vermiş hem müzekker müennesliğine misal vermiş. Esmaül işareti, işaret isimleri lil ba'idi. Niçin lil ba'idi? Uzak için olan işaret isimleri, esma işaret. Zalike şu kimdir? Hamidun Hamid'dir. Tilke şu kimdir? Zeynebü Zeynep'tir. Uzak için olan müzekker zalike, uzak için olan müennes tilke diye efendim esma işaretleri bilmiş olalım. Evet arkadaşlar. Normalde bir 20 dakika daha vaktimiz var ama eğer derseniz ki 8. dersi de okuyalım. Fakat 8. ders okumaya başlamamız için yani başladığımız zaman da bitirmek gerekiyor. O dersimizde bir 5 sayfa. Dilerseniz onu da bir sonraki dersimizde anlatalım. Zaten hesaplarımıza göre bu şekilde okumaya devam edersek Allah'ın izniyle Mayıs'ın sonunda, yani Ramazan-ı Şerif gelmeden evvel kitabımızı, bu 4 kitabımızı, ben de tek kitap olarak o şekilde var. Bu kitaplarımızı inşallah ne yapacağız? Bitirmiş olacağız. Rabbim başladığımız gibi inşallah bitirmeyi ve istifade etmeyi nasip etsin. Hepinize hayırlı geceler olsun.